Ceren, hello hello, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalya. Mozambik'te yaşıyorum. <laughs> Kime bakıyorum? Burada bir tane prenses var. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bu da Ayşe arkadaşlar. Uzun zaman oldu. En son video ne zaman çektim? Yani yaklaşık tam depremden önce bir video. Ee, böyle paylaşmıştım. Ee, depremde e, hayatını kaybeden insanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da sabır diliyorum arkadaşlar. Ee, yaralılara acil şifalar diliyorum. Çok geçmiş olsun. Ee, çok zor bir süreç. Yani hayatımda gördüğüm yani korkunç haber, en, en korkunç haberlerden biri diyebilirim. Çok üzgünüm. O, o sabah hatırlıyorum ben e, Instagram'ı açtım. Bir mesaj gördüm oradan, hani Türkiye'de deprem oldu. Ondan sonra hemen araştırmaya başladım ve e, fark ettim ki gerçekten e, çok daha büyük, yani tahmin ettiğimden çok daha e, büyük bir olay e, yaşandı. Moral, moral, moralim çok bozuldu. E, gerçekten inanamadım yani. Allah bir daha göstermesin. Zaten e, Instagram'da takip edenler e, oradan zaten e, haberleşiyorduk diyebilirim. E, oradan zaten e, başsağlığı diledim. Çok geçmiş olsun. E, hikayelerimde paylaştım. Öyle yani. Ondan sonra e, Mozambik'te şey oldu, e, sel oldu. Yani siz e, depremle mücadele ederken biz burada e, sel ile uğraşıyorduk. Çok e, korkunç bir dönemden. E, Allah'tan yaşadığım evde hiçbir şey olmadı. E, belirli bölgelerde çok daha ağır basmış sel. Binlerce insanların evi kaybettiler. E, vallahi ne diyebilirim? <laughs> Ne diyeceğim bilemiyorum. Annemin evindeyiz. Ee, o yüzden farklı bir ortamdayız. Burası çok sıcak oldu galiba. Daha e, biraz daha ferah bir yere gidelim bence. Gel aşağı. Gel gel gel. Diğer taraf o şu anda kapkarayım. <laughs> Şu anda burada e, bu tarafa daha iyi, daha güzel esiyor. Evet. On bahçedeyiz. On bahçedeydik. Şimdi buradayız. Kimler var burada? Fifi var. Genelde Mozambik'te saçları e, böyle e, kesiyoruz. Hani çocukların saçı. Hani geleneksel olarak öyle yapılıyor hani herkes. Ama ben dedim ki ya ben saç, kızımın saçını kıyamam. Yani kesmek istemiyorum diyordum. Ee, ama şimdi görüyorum ki ya onun saçı gerçekten biraz daha sağlıklı bir şekilde büyümesi için kesmem lazım. Çünkü o orantılı büyümüyor. Bazı yerlerde büyüyor, bazı yerlerde büyümüyor. Ee, ve hani o kadar sağlıklı görmüyorum <laughs> açıkçası. O yüzden artık e, bu saçlar gitmesi lazım Ayşe. Olur mu?
E, zaten bu yaşta kızım yani e, saçların <laughs> belki umursamazsın çünkü çok daha küçüksün. En azından e, böyle düşünmem gerekiyor. Gel, kuma mı basmak istiyorsun? Basabilirsin. Basabilirsin. Evet, Ayşe kuma basıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Hemen oturdu bak. Hemen. Kum ile oynamayı çok sever. Öyle. O yüzden dedim ki e, onun saçı artık e, kesersem iyi olur. Hani annem derdi hani kessek nasıl Ali acaba? Hayır anne, kesmek istemiyorum diyordum. Ama artık kesmem lazım. Göstereyim size onun saçı o böyleydi. Bakar mısınız şimdi nasıl? Şimdi size e, Ayşe'nin saçı göstereyim mi? <laughs> Şimdi Ayşe burada oynuyor. Kızım senin saçı gösteriyorum, tamam mı? Olur mu? Böyle. Ama kameradan pek belli olmuyor. Bazı yerlerde uyuyor. Mesela burada hiç yani şey e, sağlıklı bir şekilde büyümedi. Hani uzun bir zamandır artık büyümediğini fark ettiğim için dedim ki aslında kesersem hem daha sağlıklı saçlar olur. Çünkü hani bunlar mesela görüyorum doğuştan gelen saçlar. Ve genelde Mozambik'te doğuştan gelen saçlar e, <laughs> kendime göstereyim <laughs> artık. E, çünkü hani nasıl dile, nasıl anlatabilirim? Mozambik'te genelde doğuştan doğuş doğum ile yani doğduğumuzdaki saçlar biraz daha tabii ki yumuşak oluyor. Biraz daha nasıl diyebilirim? Yumuşak oluyor ve hani bizim saçımız aslında öyle değil. Bizim saçımız biraz daha e, sert oluyor. Hani farklı bir saç oluyor hani bizimle doğduğumuzda. O yüzden e, bu saç artık giderse gerçek saç ortaya çıkacağını e, umut ediyorum. Ayşe'nin gerçek saçı ortaya çıkması için hani böyle e, keselim dedim ve e, keseceğim. Şimdi makine aldım. E, saç şarj ediyorum. E, ve keseceğiz <laughs> inşallah. Gerçekten <laughs> keseceğimi hiç düşünmemiştim yani. Ama hani kendi sağlığın için, hani kızım için. Çünkü hani Ayşe şu anda kaç e, aylık? Bir, yani bir yaşında dört ay. Yani on altı aylık Ayşe şimdi. En azından iki yaşında kadar biraz büyür saçları. Daha iyi olur diye e, düşünüyorum. Ayşe sen kocaman oldun. Kocaman oldu Ayşe. Bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Burada çok güneş var. Güneş var Ayşe. Kaç güneşten. Gel bu tarafa. Kaçalım güneşten, tamam mı? Hı? Hı? Kendi saçlarıyla gördüğümüz son video. <laughs> Yani saçlar gidecek.
Annem orada. Merhaba. Ok Ayşe, vamos para deixar a avó terminar. Güle güle. <laughs> Ayşe, hadi gel kızım. Gel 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 gel. Şöyle. Aa, size bu şey göstereceğim. Bakar mısınız? Burada ne var? Misir unu. Annem böyle bir artık kurusun diye bir yere götürmüştü. Böyle ezmişler. Toz halinde geldi misiri. Şimdi burada böyle bir artık kuruması için. O yüzden salon ortasında böyle misir var diye. Ayşe! Ağlatan Ayşe görmedi yoksa oynardı bu misir unuyla. O, o şimdi gördüm. Ayşe hadi gel gel gel. <laughs> Ben gösterdim. Göstermeseydim değil mi Ayşe? Hı? O ne? Hı? Misir o, misir. Şimdi <laughs> hayır hayır gidelim. Başka bir şeyle oynayalım. Hem konuşuyor hem sohbet ediyorsun değil mi Ayşe? Oh. Hı. Afiyet olsun. Ayşe yemek güzel mi? Hı? Aferin sana.
Merhaba.
Ne zaman annemin evine geliyorsam e, şey seviyoruz biz. E, annemin yaptığı bir çorba var. Çok güzel oluyor. Ondan rica ettim, dedim ki annem bize çorba yapar mısın? Hem de tarifini de vermiş oluruz. E, Fifi malzemeleri doğruyor, kesiyor. <laughs> Kesiyor mu demek acaba? Kesiyor. Çünkü e, annem bir çorba yapacak. Annem dedi ki ben çorba yapacağım. Siz malzemeleri böyle hazırlayın. Ben gelip çorba yapacağım. Ve şu anda annem, pardon Fifi oradan soğan doğruyor. Soğan ve dolma biber. Yemeklerde biz dolma biberi kullanıyoruz. <laughs> Aa, dolma biberi kullanıyoruz. Ondan sonra e, havuç var, domates var ve hemen gösterelim. Ayşe sen kameraya çok güzel bakıyorsun. Evet, şöyle mi yapıyorsun? Şöyle yapıyorsun. Hı? Kendine mi bakıyorsun? Böyle.
Ee, kuzenim Fifi burada şey doğuruyor burada. Soğan doğuruyor. São quantas cebolas?
Duas.
Duas cebolas.
Sim.
E burada bir havuç var. Havuç.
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 Evet. Depois tem esse aí. Isso é dolma biberi. <laughs> Dolma biber. Biber de. Biber.
Dolma biber.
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 Dolma biberi.
Dolma biber.
Evet. Ondan sonra domates.
Tomates.
Domates.
Domates.
Evet. O que que mais faz? Orada şey de var. Lahana var. Beyaz lahana var.
Hum.
Öyle. O zaman devam edelim.
Hum.
Ah, isso aí é lahana.
Lahana.
Evet, lahana. Ah, pardon, beyaz lahana.
Lahana. Beyaz lahana.
Beyaz lahana.
Beyaz lahana.
Evet. Şimdi sıra e, domatesin. Domates doğruyor. Orada şey doğra, doğurdu. Soğan var. Şimdi domates sırası. Kasa burada. Bizi izliyor. Fifi tens quantos anos agora?
Vou completar dezoito este ano.
dezoito anos este ano.
Sim.
Uau! Nasceste em que ano mesmo?
dois mil e cinco.
dois mil e cinco.
Sim.
Gerçekten zaman inanılmaz hızlı geçiyor. Su gibi geçiyor. Fifi daha dün üç yaşındaydı. Sanırım Fifi bizimle yaşamaya başladığında iki buçuk üç yaşındaydı. Com quantos anos começaste a viver aqui em casa, Fifi, lembras?
Não, mas eu acho que talvez com três ou dois, não sei.
<laughs> Três, dois ou três, né?
Dois ou três.
Ya, sanırım iki ya da üç yaşında bizimle başladı. Şimdi baksana on sekiz yıl geçmiş. Gerçekten zaman akıp gidiyor. Quando é que será o teu aniversário?
Hum. Dia quinze de outubro.
Ah, quinze de outubro.
Sim.
Ok. <laughs> Gel, gel, gel. Nene, nene. Bizde nene demek şey demek. Bu demek yani. <laughs> Sırtından bak, taşımak. Nene, nene. Oh, oh, yeah. Şimdi biz mutfağa geçtik arkadaşlar. Fifi'nin hazırladığı sebzeler burada. Hepsi kesildi. Yani doğradık <laughs> demem lazım. Burada ne var? Ee, kemik eti var. Dana eti ve kemikleri var. Annem böyle burada koydu ve onlar bayağı kaynadı yani. Ve suyunu azaldı gördüğünüz gibi. Burada onu da kullanacak çorba için. Şimdi annem burada şey ekliyor arkadaşlar.
Azıcık sıvı yağ. Şimdi burada azıcık soğan. Şimdi gördüğünüz gibi rengini de değişti. Şimdi annem ne ekliyor?
Hum.
Kemik eti ve suyu ekledik. Gördüğünüz gibi kaynıyor ve annem ekstra sıcak su ekliyoruz.
Vou meter a água.
Burada bakar mısınız? Bakar mısın? Oo. Evet, civciv mi denir Türkçe'de? <laughs> Annem yetiştiriyor. Hı hı, çok güzel. Aşağı, aşağı bak. Aşağı gel bak. Evet. Civciv. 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 Evet. Burada yaklaşık yüz tane civciv var. Annem hani böyle tavuklar yetiş, yetişmeyi seviyor. Hani böyle marketten almayı sevmiyor. Çünkü hani ne bileyim marketten o tavuklar ne kadar zamandır orada, hani hangi şartlarda büyüttü diye annem e, yetiştirmeye seviyor. Hem de daha uygun olduğunu söylüyor. Tamam, o zaman civciv yerine götürelim değil mi? Evine götürelim civciye. Gidebilirsin. Evet, kendi evine gidebilirsin. Git. Evet. Bakar mısın ne kadar? Bu tarz yemekler veriyor annem böyle. Marketten. Böyle bakar mısın? Yiyebilirsiniz. Evet. Afiyet olsun. <laughs> Tamam, korkma. Uh-oh. <laughs> Uh-oh. Bye bye de. Bye bye. Bye bye de civciv. Evet.
Meti cem. É, vou deixar alguns para o consumo e outros vou revender. Outros pintos vou revender daqui a trinta dias.
Okey.
É, dando continuação da nossa panela de sopa.
Hı hı.
Agora vamos meter tomate. Nham nham, sim. Nham nham.
Arkadaşlar burada böyle bir makarna teli var. Onu da ekleyeceğiz.
Uhum.
Bakar mısınız? Şimdi kaynamaya başladı. Çorbamız güzelce azar azar kaynaması lazım. Ve az önce annem şey de ekledi. Biraz tuz eklemiş ve sadece bunu ekleyecek arkadaşlar. Böyle bir e, çorba şeysi var burada. Bunu ekleyecek ve tamam, kaynayacak, kaynayacak, kaynayacak. Öyle olacak. <laughs> Çorbamız hazır olacak. Kapattım pencereyi ve çorbamızı kaynamasını bırakıyorum. Annem orada. O an geldi Ayşe, artık saçlarımızı kesmemiz lazım değil mi? Ama çok daha sağlıklı saçlar doğacak. Evet. Gel bebeğim, tamam mı? Ee, böyle bir makine aldım. Özellikle Ayşe'nin saçları kesmek için makine aldım, dezenfekte ettim. Şi- ve bunu giydireceğim.
Hello.
Ayşe'ye. Ayşe, vamos cortar cabelo, bebê, ouviu? Gel saçlarımızı keselim. <laughs> Ayşe, heyecanlı mısın? İlk defa saçlarını keseceksin. Hı? Yani saçlarını biz keseceğiz. Sen kesmeyeceksin. <laughs> Korkma. Öyle bunu giydiriyoruz. <laughs> Ayşe'ye destek olsun diye arkadaşları çağırdık.
Bu senin saçın. Burada bir şey var. Burada koyalım. Mozambik'te saçla, saçla ilgili böyle bir şey var. Hani kendi saçın böyle ortalıkta bırakmayacaksın diyor. Sadece arka kısmı kaldı. Bilmiyorum yani bütün saçı çıkaracak mıyım? Çünkü bu hani kendi saçı olduğunu tahmin edebiliyorum. La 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 la. Baby shark choo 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 choo, baby shark choo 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 choo, baby shark.
Ela também alguma cara.
Ve Ayşe'nin saçları gitmiş. Yeah. Ayşe, beğendin mi? <laughs> Arkada böyle Fifi var. <laughs> Öyle. Aslında e, saçları kesmeye başladığımda ben sandım ki sıfırdan keseceğim, yani böyle sıfıra kadar. Hiçbir saç bırakmadan. Ama başladıktan sonra baktım ki yok, aslında e, bu saçlar onun kendi saçı yani artık. O yüzden dedim ki yok, kalsın. <laughs> Evet Ayşe, beğendin mi? Beğendin mi yeni saçları? Güzel mi? Böyle oldu arkadaşlar. Ayşe, saçsız sen her halinde güzelsin. Yeah. <laughs> Evet. <laughs> Beğendin mi? Ayşe, hair. Touch your hair. Yeah. Beautiful hair. Touch your hair. Hair. Yes. Good job. <laughs> Böyle oldu arkadaşlar. Ve onda böyle. iki, üç, bir, iki, üç. Böyle çok daha sağlıklı e, büyüyecek. Çünkü bayağı kiriliyordu yani onun saçı. Böyle doğum doğduğunda olan saçı. Şimdi süper. Thumbs up Ayşe. If you like your hair, thumbs up. Evet. <laughs> Good job. Efendim?
Apa?
Up. Thumbs up.
Apa?
<laughs> Öyle şarjım bitiyor.
Apa?
Şarj etmem lazım. Telefonumdan devam edeceğiz. Aa! <laughs> Kimler yakaladım ben burada? Hı? Ayşe'yi yakaladım arkadaşlar. Bakar mısınız nasıl oldu sonuç? Böyle oldu. Ayşe, beğendin mi saçını? Efendim? Öyle hemen kaçtı.
Que ela trouxe hoje.
Hmm.
Hum, não, não gostamos.
Ok.
Hum, mas ela sempre vende nos peixes, camarão.
Hmm, hmm, hmm.
Ah, já mesmo.
Kimler geldi? <laughs> Belinha teyze geldi. Ah.
Merhaba.
Merhaba, Belinha teyze geldi. De onde é que está a vir, Belinha teyze?
Estou vir de serviço.
Ok. Qual é a tua, tua profissão mesmo, para quem não sabe?
Eu sou formadora, sou professora, formadora.
Ok.
Essas flores.
Hmm.
Oh.
Şimdi annem burada bir kıyafet e, yapıyor. Aslında Belinha teyze gelmişti ya, bu kıyafet için gelmişti. Bakmak için hazır mı diye. Bu akşam giyecekmiş, o yüzden.
Uhum.
Biz tunika diyoruz.
É uma túnica
Türkçesi tunik mi olması lazım? Böyle bir tunik.
para Mana Belinha pôr no dia do aniversário hoje.
Böyle oldu.
Não
Az önce iki hanımefendi kapımıza kadar geldi. Onlar balık satıyordu fakat onların sattığı balık türü biz hani tüketmeyi sevmiyoruz, yemeyi sevmiyoruz. O yüzden e, annem alamadım diyor, almadım diyor. Hani Mozambik'te çok normal böyle e, ev eve, sokak sokak dolaşan e, insanlar oluyor. Çeşitli ürünler satıyor. İster balık, ister sebze, ister meyve. Hani oluyormuş ama hani şimdi biraz üzüldüm. Neden üzüldüm? Çünkü o hanımefendi aslında e, yanındaki başka bir hanımefendi vardı ya ve çocuk taşıyordu. E, onun çocukla hani çocukla beraber bu iş yapıyor. Valla e, biraz şey kendime sorguladım ya, neden böyle çocukla e, dolaşıyor? Çünkü gerçekten hava çok sıcak, çok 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 sıcak. Evde bırakacak hiç kimse olmadığı için e, çocukla birlikte e, çalıştığını e, gerektiğini söyledi. Konuşamadım ama anladınız. Öyle bir e, durum. Arkadaşlar çorbamız hazır oldu. Şimdi tüketiyoruz, yiyoruz yani. Annem burada yiyor. Fifi.
Tá bom.
Tá muito boa.
Tá muito boa, né? Bom apetite.
Obrigada.
Ayşe az önce yedirdim. Keşke çekseydim. Yedi. İki tabak bitirdi. Ve biz artık yiyoruz.